Ne oluyor lan burada?
Hoca hızlı hızlı dönüyor mu?
Aynen. Benimki dönüyorum kanka, baksana bir.
Dur bekle.
Oğlum millet çatışıyor burada, ne yapıyorsunuz siz ya?
Allah gider, yallah gelsin, hükler gider, meşagat diye, asıl diye, hıkı derhal tutsun diye, basıl ermez.
Ezberlemiş ama. <laughs> Şey yapalım ya, bizi biri götürsün buradan ya.
Reis. Ah be reis. Bir locimiz olacaktı vallahi ya.
Şimdi locilere Çalışacağım.
kırk dört saniye var beyler.
Şu on birinki duruyor bir tek boşta.
Üstündeyim lan.
Bak şimdi biri on birde abi, yedide var ya. Tovda var loji ya.
Abi on ikide de var. Top atmıyor. İlginç bir durum valla. on iki ne yapıyor acaba şöyle? Dur bakayım.
Oyun bize güzel kanka.
Hey ya.
Karşı takım da ilginç.
Baksana orada duruyorlar.
O, reis on iki riskli.
Bayrağı
Adam e, zırhlılardan kaçırmaya çalışıyor aslında. Şu an o şey ama şu an bir yedi lojiyi bize geri getirmesi lazım. Veya biri gidiyor ama getirir mi?
Birinci helikopterin helisine bineceğiz.
Karşıya bak.
Devam devam.
Şu müziği bir kapatsana.
Tamam.
Harbi kapatsana müziği.
Müziği kapat.
Ay, yo.